Çağın Doktorları Kulübü'nün YouTube kanalının bu videosuna hoş geldin. Başlıktan da anlayacağın üzere bugünkü konumuz konu tekrarı nasıl yapılır? Konuya geçmeden önce konu tekrarı senin için neden önemli bundan bahsetmek istiyorum. Konu tekrarı yaptığında senin beynin diyor ki ben bu konuyu daha önceden hem öğrendim hem de tekrar yaptım. Ve bu sana rahatlama sağlıyor. Rahatlama da senin üzerindeki baskıyı azalttığından verimin artıyor. Ki sen konu tekrar yaptığın için konudaki nüansları öğrenmiş olacağın için soru çözerken hızlanıyorsun. Yani zaman kazanarak başarın artıyor. Peki gelelim konu tekrarı benim için önemli. Peki ben nasıl konu tekrarı yapacağım? Zaten onun için buradasın. Şimdi bu konudan konuya göre değişir. Neden? Çünkü bu senin konuda olduğun seviyeye göre değişir. Mesela sen bir konuda iyi olabilirsin ya da orta olabilirsin ya da kötü olabilirsin. Mesela ben bu konuyu biliyorum ama bazı nüanslarını her zaman soruda çıktığında kaçırıyorsan emin değilim olsun bu konu. Eğer bir konuda ben bu konuyu hiç yapamıyorum, yani hiçbir sorusunda arada bir böyle şans eseri tutuyorsa ben o konuyu bilmiyorum. O zaman konuyu bilmiyorsan en baştan güzel bir şekilde tekrar etmek istiyorsun. Ya da konuda biliyorsan ama yine de bazı nüanslarda emin değilsen hızlı bir gözden geçirip o karıştırdığın tarafları sadece okumak istiyor olabilirsin. Peki buna geçtim. Ben nasıl yapayım? Okuyayım mı, video mu izleyeyim ya da yazayım mı? Şimdi bu da konudan konuya ve senin verim alma şekline göre değişir. Mesela sen okumak istiyor olabilirsin ya da video izleyerek başka birinden dinlemek istiyorsun. Eğer video izleyerek konu tekrar yapmayı seviyorsan, hiç bilmediğini varsa ya da önceden öğrendin ama yine de bilmediğini, kötü olduğunu varsayıyorsak hızlandırmanı tavsiye ediyorum. Çünkü senin şu an zaman önemli. Hızlandır dediğimde hani böyle çarpı 2 yap demiyorum. En azından çarpı 1.25 ya da 1.5'da ben genelde dinliyordum. Öyle dinleyebilirsin. Okuyarak tekrar yapıyorsan da zaten sizin ya böyle föyleriniz ya da konu tekrar kitaplarınız oluyor. Orada bilgi veriyor, sen o bilgiyi güzelce okuyorsun ve sonra sorularını gözden geçiriyorsun. Önceden hocalarla çözmüş olduğunuz ve genelde hani böyle ana öğreten sorular. Ama tek önemli olan nokta senin üstünkörü okumaman. Yani okurken aslında o gün aldığın dersteki gibi mantığına oturtarak okuman. Hani ben bunu okudum, geçtim, o konu tekrar yaptım, videoyu izledim, tik değil. Sen okurken ya da izlerken onu anladığını, gerçekten mantığına oturduğunu hissetmen lazım konu tekrar yaparken. Bunu yaptın, güzelce föyünü okudun, sorularını gördün ya da işte videonu izledin. Ne yapacaksın? İşte soru çözümüne geçeceksin. Orada bakacaksın. Bu konu tekrarı senin için işe yaramış mı? Yoksa hala yapamıyor musun? Eğer hala yapamıyorsan demek ki senin sisteminde bir yanlışlık var. Başka bir şey denemelisin. Ya da mesela video izliyorsan okuyabilirsin. Okuyorsan video izleyebilirsin ya da hocalarına sorabilirsin. Ya da artık çözebildiğini düşünüyorsun. Mesela ilerledi, bir hafta geçti. Bir hafta eğer sen böyle 2-3 hafta o konuya bakmasan o konu tekrar sıfırlanır. Bir hafta geçtikten sonra tekrar bir okuyabilirsin ya da izleyebilirsin.
Fakat sonra zaman geçtikçe diyeceksin ki mesela ben her seferinde okumak istemiyorum. Öyle bir konu bu. Ben ne yapabilirim? Yazmaya geçebilirim bu sefer. Mesela işte konunun mesela önümde transformatörler var. Transformatör bir föy. Koca föyü okumak istemiyorum artık. Ben iki kere föy okumayı geçtim. Artık daha hızlı süreç ilerlesin istiyorum. Bunun hakkında mesela kendine bir sayfa oluşturabilirsin yazma konusunda. Burada transformatörün zaten ana hatları olabilir. Ya da ve ayrıca da senin çok karıştırdığın, mesela sen hep şu bağlanma hakkında çok karıştırıyorsan oraya bir ünlemini koy. O bağlanma hakkındakinin yanına not alabilirsin. O artık senin sayfan olur. Ayrıca sen transformatör sorusu çözerken öğrendiğin bilgileri de buraya ekleyebilirsin. Sonuçta soru çözmek de aslında bir tekrar yapmaktır. Sen konuyu mesela föyü çalıştıktan sonra soruları çözerken aa bak şu detayı öğrendim, sayfama ekleyeyim. Şu detayı öğrendim, sayfama ekleyeyim. Artık sen 2 hafta sonra artık föy çalışmana gerek kalmayacak. Sen sayfanı çalıştığında artık konuyu tekrar etmiş gibi hissedeceksin. Ama yine de böyle ayda bir falan tekrar föye bakabilirsin yani. Mesela ayda bir föye bak ama her hafta şu sayfa oku. Yani okusan ne kadarını alır ki bir sayfayı okumak böyle mantığına oturtmak en fazla 20 dakikanı alır. Sonra da 2-3 test çöz. Tamam de ki transformatörü bu haftalık yaptım. Tik. Böyle konuları ilerleyebilirsin. Bazı insanlar full yazarak ilerlemeyi seviyor. Ama o zaman da bence yani kendim de öyle oluyordu. Ay şu bölümü de mi yazsam ya da işte şunu yazmazsam ya sonra sınavda çıkarsa diye baskı altına girdiğini hissediyorsun ve bu sefer zaten verimin azalıyor. Eğer böyle bir şey yaşıyorsan hiç bulaşma. Ben yazma yöntemini itme momentumda mesela kullanmışım. Şu an önümde var. Atom fiziğimde transformatör gibi sorulardan öğrendiğim ya da hep karıştırdığım ama föyü okumak yerine kendi sayfamı okumak istediğim konularda genelde kullandım. Ve hızlıca da mesela okuyordum. Biyoloji içinse kitabım vardı kocaman. Biyolojide mesela konu özeti çıkarmak benim için çok hani soru işareti, yani yapamazdım. Neden? Biyolojide diyorsun ki ah şu cümleyi de yazmalıyım, şu bilgiyi de yazmalıyım. O da senin çok zamanını alıyor ki o zaman ne fark edecek ki? Ha kitabı oku, ha defteri oku. O yüzden özet gibi olmuyor aslında biyolojide benim fikrimce. Onun yerine alıyorsun kitabı. Dediğim gibi ikiye ayırdık ya, emin olmadığın konu, hiç bilmediğin konu. Hiç bilmediğin konu dediğim hani bilmediğin konu. Alıyorsun kitabını okuyorsun. Mesela biyoloji için. Sonra bu artık emin olmadığın konu bölümüne geçiyor. Yani sen bu konuyu aslında biliyorsun ama bazı nüansları sorularda kaçırıyorsun. Hani onu fark ettin konu tekrarından sonra. O zaman hangi bölümlerde o konuda kaçırıyorsan, mesela sinir sistemini bildiğini düşünüyorsun ama hep lobları karıştırıyorsun. Oraya böyle bir işaret koy. Mesela sinir sistemi tekrar etmeyeceksen bile, o gün endokrin tekrar edeceksen bile mesela lobları bir okuyabilirsin. Sinir sisteminden bir test çözebilirsin. Biyoloji için böyle ilerleyebilirsin. Fizik içinse her konuyu tekrar özet çıkarmana gerek yok. Mesela bazı öyle karıştırdığın konuları özet çıkarabilirsin. Mesela kimyada öyle benim organik kimya vardı. Siz galiba daha öğren. Mesela organik kimyada öğreniyorsun böyle güzelce, böyle 1, 2, 3 kere baba tekrar yapıyorsun. Ama artık o konuyu bildiğini düşünüyorsun. Ve o konu için mesela 4 sayfa var. 4 sayfayı okumak istemiyorsun ama senin orada bilmediğin bir tane bilgi olabilir. Diyorsun, bu bilgi için 4 sayfayı okumana gerek yok. Onun yerine küçük bir sayfan var. Karıştırdığın o önemli bilgileri yazıyorsun. Karıştırdığın bilgileri yazıyorsun. Sorulardan öğrendiğin bilgileri yazıyorsun. Mesela o 4 föy yerine o sayfayı okuduğunda sadece hem daha hızlı olmuş oluyor hem de daha rahat hissediyorsun. Ama yine de içinde bir sıkıntı kalıyorsa böyle ayda bir falan tekrar o 4 sayfayı zamanın olduğun zaman mesela okuyabilirsin. Ama mesela okula gittim bütün gün, akşam geldim bu sayfayı okuyup hemen ondan testler çözmek daha kolay. Tekrar yapmak seni daha çok rahatlatır ve soru çözümünde hızlandırır. Peki tekrar yapman etkili mi olup olmadığında sen soru çözerken fark edersin. Mesela daha önceden şu soruları böyle 10-20 dakikada çözüyordun, böyle bir soru işareti kalarak çözüyordun. Sen o konudan tekrarını yaptın, artık emin bir şekilde ve hızlı bir şekilde çözdüğünü hissediyorsun. Yani senin yapman gereken konuda konuyu bilip bazı nüansları mı kaçırıyorsun, yoksa konuyu bilmiyor musun ona karar vermek, sonra okuyarak mı, video izleyerek mi, yazarak mı çalışacağına karar vermek ve böyle böyle ilerleyerek elinden geldiğince haftada bir ya da 2 haftada bir bütün konuları döndürmek elinde. Sen diyeceksin ki şimdi dolu konu var, nasıl döndüreyim? Belki şimdi için öyle ama sen zaten 12 oldun. Eninde sonunda o konular, hani konular bitmesi ta gidip de Nisan'da olmayacak. En azından AYT konularını kendin bitirebilirsin yani eğer okulda öğrendiyseniz. Şu an tam emin değilim. Mesela AYT en azından fizik, kimya, biyoloji, mat. Bunları 2 haftada bir döndürebilirsin. Mesela o 2 haftada sıvı çözelti bildiğini düşünüyorsun. Sadece test çözerek de geçebilirsin. Çünkü test çözmek de aslında bir konu tekrarı. Yani sistemini oturt konu tekrarı yaparken. Ya oku ama anlayarak oku. Ya izle, mantığını oturtarak ve hızlı bir şekilde izle. Eğer yazmayı seviyorsan mesela kendine böyle bir o izlediğin ve okuduğun şeyin ve anlamadığın yerlerin, karıştırdığın yerlerin özetini çıkarabilirsin ya da mesela sonra sorulardan öğrendiğin özetini çıkarabilirsin. İstiyorsan okuduğunu direkt özetini çıkarabilirsin. Sonuçta bu da senin sistemin. Ve bunun ama soru çözerken işe yarayıp işe yaramadığına bak. Doğru mu ilerliyorum, doğru değil mi ilerliyorum? Ona bakarken zaten bu iş sistemin sende olup olmadığına bakacaksın. Benim diyeceğim bu kadar. Güzel bir şekilde düzene oturtmanı diliyorum ve daha birçok güzel videomuzun bizi beklediğini söylemek istiyorum. Bildirimlerini aç. Başarılar diliyorum. Hoşça kal. Umarım sana faydalı olmuşumdur bu arada. Görüşürüz.